Evet dostlarım, yine bir korkma videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir şey oldu dostlarım. İnanmayacağınız ama dostlarım ne oldu? Yüce Usta gitti. İlk önce Chris herkese sattı, tamam mı? Bir dakika, çankım düştü. F beşim düştü. Şunu ayarlayıp gelip hemen sonra konuşacağız. Evet dostlarım, bakın inanmayacağınız ama Chris gitti. Bu üçleri hepsini Yüce Usta'nın önüne verdi, tamam mı? Dostlarım inanmıyorum. Bak Chris resmen arkadaşlarını satmış. Resmen bunu yapmış, baksanıza. Dostlarım. Bir dakika, gene oyun çöktü. Geleceğim şimdi. Gene oyun çöküyor. iki F beş konu oyunu ayana ayarlanmıyor ya. Evet dostlarım, geldim. Bakın hala şoktayım. Resmen Chris resmen bunların üçünü satarken Yüce Usta'ya yani önüne sattı. Yani resmen bunların üçünü sattı resmen. Kendisi de tuzağa geçti. Bir de diyeceğim, bir şey diyeceğim de. Oğlum Marcus Marcus'un tipi ne oldu ya? Normal bir Marcus'tu. Değil, ne oldu? Bunların ikisi normalde denekti. Pardon. Steve ile Kevin normalde denekti. Sonra Kevin sonra bir anda Bobby'yi sattı. Sonra Chris de aynı şeyi Bobby gibi yaptı. Bunların üçünü sattı bu defa. Ama Chris Chris yapamadı. Bir dakika lan. E bende de aynı o kollardan. Ben de şu anda bir dakika, o ne kolları bir bakabilir miyim bu Chris? Chris az bir etrafını şöyle yapsam. Ha, göremiyorum ki dostlarım. Neyse onu bunu boş verin. Bir dakika. Ama oyunum gene dondu ya. Yukarıya gideyim. Bir dakika. Yukarıdaki konsey kıyafeti zaten çıktı. Bak aşağıdan bir sesler geliyor. Neyse bakmayayım. Neyse boş verin dostlarım. İki dakikacı bir isim çıktı hemen de. Şu anda telefonuma zır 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 sesler geliyor. Onu ayarlayıp geleyim. Evet dostlarım, ayarlayıp geldim. Aşağıdan gene kırıklar sesler geliyor. Hemen bakayım dostlarım, bir dakika. <clears throat> Oğlum bir şey mi oldu acaba? Chris mi kaçtı diyecektim de. Abi ben bunu Chris yapacağını biliyordum.
Bir dakika. Nasıl ya? Chris'in tüm eşyalarını almıştı Yüce Usta. Bana dün söylemişti. Tüm eşyaları aldım herkesten dedi. Chris nasıl kaçtı? Ha. Dostlarım, o da benim gibi bu ellerden takıyor ya. Bu el artık kiminse dostlarım. Bu ellerden takmış ve o el hareketi yaparak parmaklarını kalmış. Parmaklarını diyorum. Parmak. Demir parmak, parmak parmakları kalmış ya demir şeyleri. Parmakları. Parmak. Demir parmak işte. Bir dakika, Yüce Usta'ya haber vereceğim. Dostlarım bak yavaş yazacağım kesin. O yüzden bana sövmeyiniz. Çünkü daha elim klavyeye alışmadı. Sadece yazıya alıştı. Yani sesli söylemeye alıştığım için klavyeyi yazamıyorum. Şimdi Yüce Usta'ya haber vereceğim. İnşallah doğru yazarım. Çünkü silmek için şeyden yazmam gerekiyor. Yüce Usta Yüce Usta. Aa, izlemenizi, izlemenizi tavsiye ederim dostlarım. Bu videoyu izlerseniz, yani bu video derken Bora'nın videosunu lütfen izleyiniz. Ee, Yüce Usta sana kö, köyü, ay, öğü bulamadım. Kötü haberim var. K'de haberim var. Yani inşallah anlar. Çünkü kötü yazılmıyor. Yani bazen klavye basmıyor. Kafasını salladı. Az önce şuradan gördüm ben. Eee Chris Chris Ay doğru yazıyor. Chris on beş kırk beş kafes mi hapishane mi diyeyim? Kafes diyeyim ya. Yok hapishane. Mahkum muydu? Kafes diyeyim. Kafes Kafe. Ay yanlış yazdım ya. Dostum bazen hata yapabiliyorum. Yani o yüzden bana bir şey demeyiniz. Kafesten kaçıp ay kaçıp bak bazen yazmıyor, yemin ederim delireceğim. Kaçtı. Abi şu i neden bir olarak yazılıyor? Ben de buradan yazarım. Chris on beş kırk beş kafesten kaçtı. Şu anda kulaklık taktığım için dostlarım sizin ne dediğini, yani Yüce Usta'nın ne dediğini anlayamıyorsunuz.
Şu anda İngilizce olarak söyledi, siz anlamıyorsunuz. Dedi ki Chris'i bul ve onu geri getir dedi. Nasıl getireyim oğlum? <laughs> Nasıl, nasıl getireyim? Mob Picker'ım bile yok. Nasıl getireyim? Yani Chris'le benim kollarım aynı. Yani sayılır. Çünkü dostum ben niye bu kollardan taktım? Bir dakika ben şu kolları değiştireyim ya. Ben Bobby'nin özel kolları istiyorum. Ben Bobby'nin... E, bu da Bobby Chris'le aynı bu kol. Ben bence ben bunu takayım. Dostum bak. Taktığımda bir tuşa basayım. Aha şu anda çıkartamıyorum dostlarım. Bir de konsey, konsey kıyafetini giymeye çalışıyorum bak. Bir anda değişti. Bak böyle bir şey oluyor. Ben bunu düzelteceğim bir gün. Burada bu oku acaba şey şey mi kullansam? Chris'e. Chris. Dostlarım ne yapacağım ya? Bana dedi de Chris'i bulmadan gelme dedi. Yani Chris'i bul ve onu geri getir dedi. Abi Abi anlarım bir parmaklı yani bir iki tane yani şurayı kırarsın, şunların ikisini kırarsın da tamamen niye kırdın acaba Chris efendi? Harbiden niye kırarsın ki? Dostlarım bir dakika. Az önce bir minik saniyeliğine görmüş olabilir misiniz? Az önce şuradan bir anda Chris geçti. Bak tam böyle bakarken bak tam sağ taraftan. Sağ taraf pardon sol taraftan bir anda böyle yaparken bir anda flash gibi geçti içimden. Sebebini bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi gerçekten az önce Chris bir anda buraya geçti. Bir dakika. Bir dakika dostlarım ya. Ben kafayı yiyeceğim. Az önce Chris nasıl kaçabilir anlamadım ya. Dostlarım ben bu Chris'i bulup geleceğim en sonunda. Geleyim bence. Dostlarım hala bulamadım ama bir dakika ses geliyor içeriden. İçeriden ses geldi. Ay ben senin yapacağın işine. Ay bunların ikisi bize bir şeyin kafesi de gitti. Bir şey diyecektim de Chris'in kafesi de gitti. Dört kişinin kafesiyle beraber gitmiş. Abi bak. Chris geçti. Chris geçti. Siz göremediniz de az önce bak bir anda flash sesi geldi. Bak böyle yaparken mini minik saniyeliğine bir anda şu uçtan beri geçti. Dostlarım siz göremediniz de ben odaklandım kendime. Sağa bakarken bir anda gözüm oradayken bir anda geçti. Dostlarım ben hayal görüyorum herhalde. Bir dakika şu havayı bir gündüz yapabilirim kanki. Abi ben inanmıyorum. Vallahi inanmıyorum dostlarım. Bu ne ya?
Abi. Delireceğim. Vallahi billahi delireceğim arkadaş. Abi nasıl oluyor ya? Az önce ben iki dakikalığına Chris'i aramaya gittim. Sonra ses geldi. Sonra bir baktım. Üçü de kaybolmuş. Abi şaka gibi ya. Ben Yüce Usta'ya haber vereceğim. Hadi bismillah. Şimdi tekrar chat'e aynısını yazıyorum. Şu. Yüce Usta sana kötü haberim var. Gene aynı şeyi söyleyeceğim. Tamam. Ee, ne diyeceğim? Ben ne diyeceğimi unuttum. Heh. Chris ve arkadaşları. Chris. Yok yanlış yazdım arkadaşlar. Kahires yazdım. Kahires. Chris ve arkadaş. Bak yazmış işte. İşte ben o yüzden yumuşakları ben klavyede arkadaşları bu yazmadı. O yüzden ben kendim yazacağım. Arkadaşları kafesten kafesten değil kafesten. Bu arada ben orayı yanlış yazmışım. Kafestenmiş. Kafesten kaç. Bak yazmıştı. Ay boş yere sildim ben onu. Abi mouse da çok yavaş yazıyor. Kaçtılar. Neyse artık anlayacaklar. Yoksa silmem. Chris ve arkadaşları kafesten kaçtılar. Yani Yüce Usta benim anlatacağımı biliyordu. Ne? Dostlarım bir dakika. Dostlarım Mavi Müziği bu defa Mavi Müziği geldi konser müziği geleceğine. Normalde konser müziğinde yukarıya bakarlar, aşağı indirir tanıtırlardı da konser müziği ne alaka? E konser müziği diyorum. Mavi Müziği. Dostlarım bu videoya çok iyi bir like gelmesini istiyorum. Gerçekten bak. Şu anda eğer şu anda oyun oldu bir dakika. Heh, şu anda Chris on beş kırk beş belki şu anda em, E, MyWay, MyWay şirketinde çalışanlar, MyWay doktoru, MyWay çalışanları da hepsiyle beraber şu anda belki konsey kalesine gelip baskın yapacaklar ve Yüce Usta'yı yenecekler. Ama bende maske olduğu sürece yenemezler. Çünkü dostlar bu maske Yüce Usta'nızı görmenizi engeller. Burada ölümsüzlük totemim var. Bunlar ne alaka adını bilmiyorum. Elimde böyle tutuyorum. Oha, bilgisayarmış gibi baksana. Ne? Burada niye telefon, telefon gibi, pardon televizyon gibi gözüküyor. Neyse. Neyse. Burada toprak göz, blok göz, blok ve T V. Dostlarım hadi bakalım. Dostlarım şu anda maymunumuzu durdu ve durdu. Tamam. Dostlarım bir dakika fısıldadı. Herhalde konsey kalesinde geliyorlar. İngilizce olarak söyledi de yani siz duyamıyorsunuz. İngilizce değil Türkçe olarak söyledi. Ben Türkçe yazdığım için doğru. Dostlarım ama yani bu üçlere bak normalde İngilizce konuştu. Bunlar çünkü İngilizce konuştukları için. Ben de Yüce Usta Türkçe konuştuğumuz için anlıyoruz ve Chris'le beraber üçümüz konuşuyoruz. Bobby ile beraber. Bobby çok da bilmiyor da. Neyse. Bir dakika. Konsey kalesine giriyorlar. Çünkü Maybe müziği şu anda Maybe müziği çalmıştı. E dostlarım yeni bir videoya sizi bekliyoruz. Eğer tam tam bir dakika. Eğer yüz bin like gelirse facecam'li video yapacağım. Hem de korkmayın yani bu, bu videoda şeyli yapacağım. Facecam'li. Yani facecam derken hani kullanılan bir tane facecam var ya. Zaten size şu anda en göstereceğim kalemle ya da şöyle göstereyim. Şuradaki var ya. Şunu tıklayarak facecam'le beni izleyebilirsiniz. Dostlarım yeni bir video sizi beklemiş olacak. Bu videoya altmış bin pardon yüz bin like gelirse hem yeni video gelecek hem de facecam'li video gelecek. Yani aylar sonra facecam'li video gelecek inanmıyorum. Sadece bir keresinde sak, e, kilitli odadan kaçma şeyi göstermiştim. Abi ben yanlışlıkla o videoda tüm markaları göstermişim. Abi tamam siz de gösterin. Ben şu anda elmas kılıcımı gösteriyorum. Yani dostlarım ben, yani ben şimdi markasını göstermeyeyim mi?
Tam göstermiyorum. Neyse dostlarım, sizi çok seviyorum. Devam videoda. Bir dakika. Sakın hareket etmeyin dostlarım. Dostlarım bir dakika. Adım sesleri geliyor. Yeni video sizinle olacak. Kaçırmayın.